Bakınız, kendi dalında, kendi bulunduğu yerde en ileride olan insan düşünün. Bir bilim dalında veyahut da servet noktasında veya saltanat noktasında zirveye ulaşmış bir insan güneşe muhtaçtır, yağmura muhtaçtır, ruha muhtaçtır. İşte Allah-u Teala'nın dini, Allah-u Teala'nın kitabı, Allah-u Teala'nın Resulü budur işte. Bir yağmur gibidir. Aziz kardeşlerim, bu yağmura her şehirli, köylü, esir, sultan, zengin, fakir, herkesin ihtiyacı var. İhtiyacı olmayan bir insan yok, bir fert yok. Onun için Allah-u Teala'nın dinine, Allah-u Teala'dan gelenlere insan herkesin muhtaç olduğu şey olarak bakması lazım. Ama bu bakış maalesef bugün kaybolmuştur. İnsan azar, insan sapar, insan yoldan çıkar, tuğyan eder. Nasıl? Kendisini müstehni görmekle. Yani ihtiyaçsız. Bütün insanlar Allah'a muhtaçtır. Kul huvallahu ahad, Allahu samed. Allah samettir. Hiçbir şeye muhtaç değil ama her şey ona muhtaçtır.
ismailağa nokta net. Yolumuz sohbet.